JokeGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Axe Balta Parti serimizin sekizinci bölümündeyiz arkadaşlar. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle siz de iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında internet kafeye gidip elli kuruşa Silkroad'ın siyah ekranını görmek için oyun oynadıysanız lütfen kanalıma abone olup bir de videoya beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Çaylarımızı da aldığımıza göre ufaktan videomuzun devamına başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle oynadığım oyun lisanslı Rus Silkroad doksan cap'teyiz. Halen yüz gelmedi. altı ayı geçti arkadaşlar. Cap'leri uzun tutmaları aslında benim en sevdiğim şeydir. Çünkü İSRO'da çok kısa sürede hızlı hızlı fazla cap'leri görebiliyoruz kıymetli dostlarım. Burada bu yok ve şarj yok, vel yok arkadaşlar. Lamba sistemi yok kıymetli arkadaşlarım. Bu yönden Rus Silkroad çok güzel. yüz cap geldiğinde de Hotan'da klon map açılacak kıymetli arkadaşlarım. Şu an herkes üst üste binip kasıyor ama yüz cap'te bu sorun çözülecek. Merak etmeyin. Şimdi partimiz ne yaptı, ne gitti, ne bitti ona bakalım. Parti levelimiz elli dokuz arkadaşlarım. Exp'ler elli altı. Kıymetli dostlarım, elli iki sun baltalarını şu an ellerine aldım ve elli yedi setlerine giydirdim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Buraya geldiğimde elimde elli iki sun balta yoktu arkadaşlar. kırk ikinin sunu vardı ve biz elli elli bir levelde buraya attık. Arkadaşlar ben elli elli levelde buraya bir attım. Karakterlere iki gün boyunca hiç bakmadım. Şu an karakterler elli dokuz level ve setlerini ve bu Sun elli iki sunlarını, silahlarını yeni aldım arkadaşlar. Yani bu karakterler elli dokuza kadar kırk iki sun silahıyla kastı ve setleri de kırk iki sun setiyle kasmış oldu. Şu an farkındaysanız damage olarak bir falan vuruyorlar vurdukları zaman, <laughs> görmüş olduğunuz gibi ve deli gibi slot eritiyorlar. İlk buraya geldiğimde moblar çok fazla şekilde birikebiliyordu. Böyle etrafındaki mobları temizlemeye çalışıyordu vesaire. Şu an çok güzel gidiyor. Niye burada uzun süre kaldım? İşte bu general token yüzünden arkadaşlar. Çünkü general token'ım iyice biriksin. Aynı zamanda token gapı dediğim bir olay var. Bunu da yapmak istedim. Çünkü token gap'ında bol bol token'ım olsun ki ben zorlanmayayım diye. Şu an elli iki sununu aldım. Sos set ve sos aksesuara sahibim yedi degree olarak ve bundan sonra artık level aşamalarında aynı bu şekilde hızlı gitmeden, yani leveli geldiği zaman ilerlemeden arkadaşlar ne yapacağım? Buna odaklanarak ortalama üç dört K token lazım şu an bana. sekiz degree full sun set ve sun aksesuar alabilmek için. dört K token'a ulaştığım zaman arkadaşlar o zaman daha da böyle hızlı mob serilerine atabileceğim partiyi. Demek istediğim şu, mesela elli dört leveldeyim. Ben şu an Şakrama'da gidebilirim. D V K V'ye de gidebilirim ki birazdan slot değiştireceğiz. elli ikiden elli birden elli dokuza kadar burada kastım ve bu yeşil mob oldukları için çok daha seri öldüler ve bol bol token kasmış oldum. Aynı mantık Cave'de de bu şekilde.
Uzun süre duracağım veya Chakram'la bu şekilde uzun süre duracağım ki bol bol token'ım olsun arkadaşlar. yetmiş bir level altı moblardan halen token düşebiliyor. Siz level alsanız bile, ama bir süre sonra yetmiş bir level altından eğer hızlı giderseniz ve leveliniz yüksek olursa, mavi gözükürse arkadaşlar token da düşmeyecektir. Bu sefer sıkıntıya girebilirsiniz. Demem o ki ilerleyen levellerde token'ınıza göre hareket etmenizi tavsiye ederim. İsro'da da Rustic Road'da da kıymetli arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bu oyunun kurulumu çok zor. Ben bu oyunun kurulumunu ortalama bir bir buçuk saate kuruyorum. sekizli parti isteyenler yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından bana yazabilirler arkadaşlar. Özel kurulum yapıyorum. Aynı zamanda H V T, F G ve Boyi özel kurulumlarına da başladım. Epey bir de yoğunum vallahi arkadaşlar. Özellikle Nemrut ve Krilos'tan epey bir F G V ve Boyi kurduk. Rustic Road'dan da Boyi çok kurduk. Dediğim gibi bir gün öncesinden yazarsanız çok daha güzel olur istediğiniz tarihin diyorum ve şu an partinin devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela bir G P çıktığı zaman muameleyi göreceksiniz. Şu an bir Giant çıktı. elli iki sunlar var kıymetli arkadaşlarım. Şunların damage'lerine bakar mısın? üç sekiz yüz vuruyorlar ciritsiz arkadaşlar. üç dokuz yüz geldi. Bak bir cirit attıkları ka- zaman kaç? altı K cirit vuruyorlar. Yani bence güzel. Yani bir Wizard kaç K kaldırıyor şurada? Mesela Melikşah kaç K kaldırıyor ona bakalım. elli iki sun var muhtemelen elinde. Hop kaç K kaldırdığını görmedim. Mesela vursun bakayım şuna. Life'lı Dance'lı dokuz K vuruyor arkadaşlar. Yani Life'lı ve Dance'lı bak sekiz iki yüz vuruyor. Firevolt da sekiz dokuz yüz dokuz K vurdu. Bak onunla Frozen'da daha yedi K falan vurmuştur. Bunda da gene güzel vurur. Bak en yüksek damage'ini alalım. Bunun en yüksek damage'i şu an Firevolt'tur eminim. Tamam, meteor açılmamıştır daha. Ortalama bu karakterler meteor atmadığına göre elli altının aşağısında olduğunu varsayarsak bu karakter Cirit'le bir skill'inin yani bir dönüşünün bir kısmıyla altı K atıyorsa, o karakter Life'lı Wizard dokuz K atıyorsa bence güzel. Yani en azından Cirit'lere bandığı zaman Wizard'a yaklaşabiliyor arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor bizim için. Mesela G P çıktığında bu karakterler Zerk Cirit bandığında Wizard'larla kafa kafaya damage'ler çıkartabilme ihtimali var. Ha ben bunlar Wizard'dan daha iyi olur demiyorum arkadaşlar kesinlikle. Ama en azından kötü durumda da değiller. Ve benim için şu çok güzel oluyor. Ya bir slotu atıyorum, arkana bakma abi, bu karakterler bir şekilde kasıp geliyor ve hiç ölmüyor. Yani bu karakterleri ben sürekli sıfır ölümde görüyorum. Ki bu karakterlerin yarısına token, yani oyunun verdiği elli tane Return Scroll bitmiş. Token Retro Scroll yarısını ayarlamamıştım. Yarısını ayarlamadım halden buradan mesela M P azaldığı zaman yürüyerek gidip almasına rağmen parti altı tane Warrior Buff yedeğim var ya her çarda. <laughs> Hiç kimse ölmemiş arkadaşlar. Yani çok güzel bir olay. Bunu mesela Europe Party'de hayatta yapamazsın. Direktmen yamulur arkadaşlar. Ama buralarda yapabiliyoruz kıymetli dostlarım. Şu an mesela Gambi bizim Lure çekiyor. Yok, Dumpy'miz Lure çekiyor. Şuradan bayağı bir bize mob getiriyor. Bu şekilde çaylarımızı yudumlarken siz de Europe Party'nizi izlemek isterseniz arkadaşlar sıfır T L hiçbir masraf yapmadan oyunda sekizli parti deneyimini ve zevkini yaşamak isterseniz Rus Silkroad'ı kesinlikle ama kesinlikle öneriyorum. Çünkü hiçbir şekilde pire alma zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Bir PhBot ve bir Gmail ile yirmi dört kez doğrulamayla biz bu oyuna sekizli partiyi sokmayı başardık. Dediğim gibi oyunun kurulumu zor, sadece gerisi her şeyi kolay. bir sekiz ilgili itemlerinizi sos munsunu oyun zaten sizlere bedava veriyor. Sunları da işte bu moblardan düşen bu general tokenlarla alabiliyoruz kıymetli arkadaşlarım. E daha ne olsun, bu yaz aylarında vakit geçirmelik daha ne olabilir diye düşünüyorum. Daha da fazlası olamaz. Aslına baktığında Ruslar çok güzel bir altyapı yapmış. Sadece oyunun tanıtımı eksikti. Bu konuda ben bu Rus Silkroad'ı bayağı bir tanıttım arkadaşlar. Bayağı bir Türk oyuncu, Türk arkadaşımız geldi. Videoları izleyerek yapıp gelen de çok arkadaşımız oldu. Problem değil. JokeGame nokta net'te zaten bir sürü linkler vesaire her şey de var arkadaşlar. Oradan da indirebilirsiniz. Şimdi kıymetli dostlarım, artık burada saatte bizlere altı X geliyor. E altı X geliyorken biz ufak bir D V K V altmış dört moblarına gitmeyelim mi diye düşünüyorum. Return'umu çakacağım. D V K V doğru bir yolculuğumuz başlayacak. Penonlarda şu an bu slot da çok seri, yani aşırı seri bir slot bu arada. Yani seri kesmelerine rağmen bakın hala moblar etrafımda yani dikelebiliyor ve bayağı bir mob var baktığımız zaman. Epey bir yol aldı. Yani D V Cave gibi mob spawn'ı var. Yani Hota'nın, Karakoram'ın mob spawn'ını bayağı arttırmışlar bu arada. Geliştiriyor arkadaşlar Rus Silkroad kendini. PhBot'ta da artık sorunsuz geliştiriyor. Bir tek bazen otomatik boyu yaptırıyoruz ya, plugin duruyor. Yani o plugin diğer oyunlarda da duruyor. O plugin'e bir ayar yapsalar iyi olur. Yani plugin çalışmayı durdurunca otomatik boyda mesela bir karakter içeri girmiyor. Mutlaka bir göz atmak gerekebiliyor arkadaşlar. E, o da ayda yılda yani on güne bir oluyor. Mesela ben de on bir gündür bir problem yoktu. on ikinci günde bir karakter durmuş. Ona da arada bir sıra bakarız yani, değil mi? O kadar da otomatiğin otomatiği <laughs> oluyor zaten her şey. Bunları da hallettiği zaman PhBot çok daha ileri gidecek. Bu güzel slottan hiç gitmek de istemiyorum açıkçası. Bu arada Balta Parti'yi çok sevdiniz. İlk başlarda alışamamıştınız ama sonradan videolar, yani Balta serisinden hangi videoyu atarsam atayım arkadaşlar, şu an üç bin iki yüz'e üzerine doğru gidiyor totalde baktığımız zaman. Bu da güzel bir oran. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalda şöyle söyleyeyim size D V K'ye gitmeden önce. Ark Lord videoları da olacak arkadaşlar. Ben zaten bir gün arayla Silkroad videosu atıyorum. Haftada dört video atıyorum şu an. Yeni seriler başlayınca on dört günde on dört video geliyor. Eğer il dışına da gitmemişse, o ara denk gelmemişse on dört günde on dört video atıyorum. Harici bir gün boşluklarım oluyordu. O bir gün boşluklarda da Ark Lord'u deneyimleyeceğiz kıymetli arkadaşlarım. Yani Silkroad kategorisi için ve izleyenler için değişen bir şey yok. Ekstradan Ark Lord videoları var. O videolara da yorum yapıp beğenen arkadaşlara çok ama çok teşekkür ederim. Sonuçta orada da bir bizim Ark Lord'la beraber yürüdüğümüz bir yol var. Oraya da destek veren arkadaşlarımız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Return'umuzu çaktık ve yolumuza bakıyoruz. yetmiş level olmadan bir Togi dönesim var. Togi köyü splitlerim var. Otomatiğini ayarlamaya üşeniyorum. Ayarlamadan, yani otomatiğini yapmadan F G V splitiyle, direktmen F G V profiliyle arkadaşlar manuel bir şekilde döndürmeyi düşünüyorum. Startlayacağım, içeri gireceğim, hepsini çekeceğim manuel ve onlar devam edecek. Tabii takip kısımlarını ayarlayacağım.
Öyle bir F G V yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Togi köyünde sizlere göstermek istiyorum. Bayağı uzun bir video olur muhtemelen ama altmış dört sunlarını alırlarsa bizim için daha iyi olurlar. Şimdi bunu durdurdum kıymetli dostlarım ve Hota'nın durumu bu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet güzel ve yeterli. Yani Suncap ve Rus Silkroad gibi bir oyunda bence yeterli arkadaşlar bu durum. Şimdi biz D V Cave'e gidelim. Çünkü şakramlara hani iki üç level fark var. Genelde şakramlara attığım da oluyordu şuralara. D V Cave'de boşluk varsa oraya atayım dedim. Bu arada guild'imi artık dört level yapmış olacağım. Kasayı da açabilirim aslında iki level ama dört level yapayım, en azından on arkadaşımız daha gelebilir olacak guild'e ve artık bot karakterlerini buradan çıkaracağım. Dediğim gibi Rus Silkroad chill takılmalık güzel bir oyun arkadaşlar. Bu şekilde minnoş baltanızla takılabilirsiniz. Ben eğleniyorum. Parti alıyorum, Uruç kesmeye götürüyorum. Parti alıyorum, İsyatura kesmeye götürüyorum arkadaşlar. Sarıyor yani. İsu biraz zorladığı için <laughs> onun videosunu yapmadım. Şöyle bir altmış dört sunlarını falan takalım. Bir İsyatura denemem de olacak arkadaşlar. Çünkü yanında çıkan elitler çok felaket demeçler atabiliyor ve karakterlerin setleri yandığı zaman o bir bir demeçler yüz yüz iki yüz iki yüz oluyor arkadaşlar. Bu da bizi çok yoruyor. Mac Gun Power'larda ve Mac Art Ghost'larda kastığımız günler diyorum ve ilerliyorum. Şuraya aga be. Elinizde S T R Bow vardır. Vurduğunuz damage yüz iki yüzdür. Int Bow gelip sizden mob çalıyordur ve sürekli kuytu köşe slot arıyorsunuzdur arkadaşlar. Ve o slotları buralarda bulmaya çalışıyorsunuzdur. Günlerimiz geçti be şuralarda. Şuna bakar mısın bak, şu Mekkun'a bak. Bak şimdi canını yediğim. Aga be. Bunları artık İsro'da yüz kırk cap'te yüz otuz level ve üstü moblar şeklinde bize sunuyorlar arkadaşlar. Orada ayrı gidiyor. Yani kanalda İSRO Arges videoları da geliyor. Gelecek bu arada. Relic sistemiyle alakalı rehberler de yaptık. Detaylı yap-, rehberler yapıyoruz arkadaşlar. Hani her koldan şu an takılıyorum diyebilirim. Benim için önemli olan kanalıma abone olmanız ve videolara yorum atmanız arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli. Şimdi sol mu sağ mı? Hadi soldan gidelim. yirmi üç santim viz. Yani nick de o biçim. Evet, bu da yirmi ikisi. yirmi biri nerede acaba bunların? Evet, buradaymış arkadaşlar. yirmi bir burada. <laughs> Canını yediklerim be. Bakalım bunlar kaç damage vuruyor. E, gıdıklıyor yani. yedi bin dokuz yüz sekiz K var. Oo, bak görüyor musun? Adam açmış buraya salmış. Şimdi biz de buraya salabiliriz. Burası bir slot. Yani bu slot komple boydan boya arkadaşlar Armageddon Guild'i. Buradan da alıyorsunuz zaten. E, buraya salabiliriz arkadaşlar. Bu slotu arkadaşlarımız almış. Biz de şu slotu alalım diye düşünüyorum ama range'leri bayağı açık bu arkadaşların. Bayağı bayağı açık hatta. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuraya bir salıştıralım şöyle bir. Moblar spawn'ı iyice artar. Hani arkada da yer var. Niye buraya gelmişler bayağı? Şöyle bakayım nasıl vuruyor. İyi, bir K, üç K. Hop, toplamda dört buçuk beş K atabiliyorlar. İyi, fena sayılmaz. Mob spawn'ı açısından acaba nasıl olur diye düşünüyorum. Buraya salacağım arkadaşlar. Beğenmezsek bir sonraki bölümde başka yerlere geçeriz. altmış dört levele kadar burada güzel kasarlar. Şuraya kadar gitmiyorsa iyi. Tamam, gitmiyor. Buradan da biz çektiririz. Şuradan da çektiririz.
Kimseye rahatsız etmeden takılmış oluruz. Evet, Dumpy hariç hepsini başlattım arkadaşlar. Artık burada da kasmaya başlayacağız. Benim gelmemle beraber mob sayıları da burada artacaktır. Yani eşitlenecektir elbet diye düşünüyorum. Ve şu an şu şekilde karakterler kasmaya başladı bile. Bakalım saatte kaç geliyor, kaç gidiyor, neler yapabiliyorlar açıkçası. Bunlar da bizim için önemli. Birazdan Lure'yi de ayarlayacağım Dumpy'ye. Buradan şu köşeden ve diğer köşeden çeksin mobları. Bir süre sonra mob spawn'ının iyice artacağını düşünüyorum açıkçası. Yani baya baya artacaktır diye düşünüyorum. Şöyle kese kese bir oluyorlar. Evet, şuradan da mobları alacak. Aga be. Vallahi slot güzelleşecek gitgide. Strong Earth Ghost şu an kesiyorlar canını yediklerim. Tuttuğunu bırakmamaları lazım. Tuttuğunu bırakmıyorlar şu an. Aha, parti çıktı bakalım. Parti performanslarına bakalım. Hadi iki K, üç K, dört K'lar arada fazla damage'ler geliyor. Totalde bayağı vuruyorlar bak. Mesela Lunox bayağı yedi buçuk K vuruyor bunlara. İyi arkadaşlar, yani Axe Parti'de bu kadar olur diyorum şu an zaten. G P önemli bizim için. G P çıktığındaki durumları çok çok önemli. Dumpy'ye şimdi ufak bir lure ayarlayayım ve bakalım Dumpy ne, neler yapacak, neler yapmayacak. Yani gerçi Lure'ye de çok fazla gerek yok gibi burada şu an baktığım zaman. Çok fazla mob çıkmıyor yani. Direktmen atağı da ayarlayabilirim aslında baktığım zaman. Bence direktmen atağı ayarlayalım Dumpy'yi. Evet, Dumpy de artık bize atak çektirmeye başlayacak arkadaşlar. Biraz daha range'lerini arttırırız. Çünkü dediğim gibi mob sayısı fazla çıkmıyor. Şu an burada Lure'ye gerek yok. Eğer şu parti olmasaydı mesela vardı. Veya bu parti olmayaydı burada vardı arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir sıfırlayayım. Slot yeni ama bakalım ne olacak ne bitecek. Buradan ağlardan böyle takıldığımız günler, botların takıldığı günler böyle geçe geçe arkadaşlar. Yukarı slotlara da salabiliriz ama yukarı slotlarda yetmiş level yaçalar falan var. Yani oralar güzel olur bir tek. Heh, bu içimizde moblar çıkmaya başladıkça bizim işimiz olur arkadaşlar. Güzel yani, bir sıkıntı yok. Fazla bir damage de vurmuyorlar gördüğüm kadar. Yani bize vurdukları damage şuna baksanıza zaten kayma etme derken bin dokuz yüz vuruyor. sekiz dokuz yüz H P var. dokuz K H P koymaz bile yani bunlar bize. Hop şu şekilde de mobları yiyorlar. Güzel. Benim için bu slot geçerli şu an arkadaşlarım. Sizler de yorumlarınızı yazın. Tabi Penon kadar aşırı seri değil. Şu an etrafımızda çok parti var çünkü. Penon kadar değil ama saatlik exp önemli. Ben saatlik altının üzerinde alıyorsam benim için yeterli arkadaşlar. Orada çünkü artık altı exp alıyorduk. Hadi bakalım, hop direktmen süpürüyorlar. Ve bir level sonra yeni skillim açılacak. Şu skill geldiğinde çok çok daha rahat edeceğiz arkadaşlar. Yani baya baya artacak bizim e, durumumuz. Şurada bir Giant çıktı. Onu da tuttuk bakalım. Hadi bakalım. Aga be. Ne kesiyorlar canlarını yediklerim be. Tabi range çıkınca gidiyor direktmen. Fazla da açmamak lazım. Bu sefer buralarda falan takılabilirler. Onlar da önemli arkadaşlar. Şu an on iki X geliyor kıymetli dostlarım saatte. Ve bu G P kestikçe tahmini on yedi falan çıkacaktır. Yani bence güzel oran. Bu yeterli arkadaşlar bizim için. İşte dediğim gibi hani bazen çok mob spawn olur ama levelini artık attıkça slot değiştirmen gerekebilir. Bir tık daha şuraya kaydırıp biraz daha menzil açabiliriz. Çünkü bu arkadaşlarımız çok bize gelmiyor ama şu kısım çok bize geliyor. Bu şekilde olabilir. Yeterli şu an, Lure'ye gerek yok. İyi ki Lure yapmamışız diye düşünüyorum. Çünkü mob bayağı çıkıyor. Baksana hatta bizden mob bile alabiliyor arkadaşlar. Mobları temizleyemediğimiz için şu an henüz. Bir tık range açacağım ama bak oraya gidip geliyorlar. Şöyle elli yaptım. En azından tuttukları an sıkıntı olmadan kasabilsinler. Yani geri geri gidip durmasınlar. Heh, bu şekilde tuttukları an indirebilsinler arkadaşlar. Çünkü köşelere kadar gidiyor çünkü. Böyle bitirebilsinler iki dakikada diye düşünüyorum. Zaten takılma tukulma olmaz. Herhangi bir problem de olmaz burada. Yani güzel yerleştirmişler arkadaşlar da. Bak mesela burası boş ama buraya doğru yerleştirip buradaki mobları alıyorlar. Aslında buraya yakınken biz de şuraya mı geçsek? Çünkü çok buraya yakınlar. Baksana onların moblarına da gidiyoruz. Bilemedim. Birazcık gözlem yaparım. Gerekli kaydırmaları yaparım arkadaşlar. elli yapınca da bayağı açıldı. Şuradan da bir altmış iki mobu. Evet güzel. Partinin yarısı parti tutuyor. Yarısı normal mob kesiyor orada. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İyi. Gold'u bizim pet topladı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu da yazın. Dediğim gibi altmış levelde daha seri ve daha güzel olacak. Bu parti burada epey level alır. altmış altmış bir gibi. Dediğim gibi sıkılırsam Şakram'da deneyebilirim. Yani Şakram'da böyle etrafımda parti olmayan bir slot bulursam oraya da geçebilirim kıymetli arkadaşlar. Ama şu an burası benim için yeterli. Totalde aldığım X iki katıysa bana geçerli. Günde iki buçuk level oluyor bu da. Saatte on iki x. Gayet güzel. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir G P çıkmadı ki şunları biçelim diye bekledim ama olmadı. Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.